Beşiktaş'ın genç futbolcusu Semih Kılıçsoy, Serie A Ligi ekiplerinden Cagliari ile transfer görüşmeleri yapmak üzere İtalya'ya gitmiş ve sağlık kontrolünden geçmişti. Cagliari dün akşam hazırlık maçında Saint-Étienne ile karşı karşıya geldi. Semih Kılıçsoy tribünde maçı izledi. Cagliari Teknik Direktörü Fabio Pisacane ise, Semih Kılıçsoy'un T R transferine dair maç sonu şu açıklamalarda bulundu: Semih Kılıçsoy ile konuştum. Çok yakında onu takımda görmek istiyorum. Sözleşme detayları: Cagliari, bu transfer için Beşiktaş'a bir milyon euro kiralama ücreti ödeyecek. Oyuncunun satın alma opsiyonunun on iki milyon euro olduğu, iki milyon euro o bonus ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay maddelerinin de sözleşmede yer aldığı öğrenildi.